Salam dostlar. Mən bu gün sizə yeni video çəkmək istədim. Yəni bu gün yağış Şiştonda necə yağış yağır, onu göstərirəm. Sizə canlı-canlı hal-hazırda yağış yağır. Çox güclü, təsəssüf ki, yağış yağır. Amma dama təzəyə kibuldur yağış. Böyle bir göğden su sökülür. Hala bu yani azdır. Çünkü bu da yağışlar bununla da çoğulur. Bakın ne bir yağış. Bütün yağışın yağmağına bakın. Hem maraklı hem de çok güzel. Çok lezzetli bir yağış yağıyor. Arkadaşlar benim videolarımı beğenmişsinizse like koymayı unutmayın. Ben de ötesine size yeni videolar çekeyim. Hala